Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere bir bütçe tablosunda önceki aya göre belirttiğimiz bir oranda artan ve azalanların arkadaşlar renklendirilmesini göstermek istiyorum. Koşullu biçimlendirme yapacağız. Conditional formatting ve bunu formülle yapacağız. Bakınız, seçime dikkat edin. Şubat'tan başlayarak seçiyorum. Çünkü önceki aya göre karşılaşacağız. Artı yüzde on beş artanlar, eksi yirmi beş artı, yani sıfır seksen beşten aşağı azalanlar anlamında. E, geldim koşullu biçimlendirmenin yeni kural bölümünden formülle. İngilizce kullanıyorsanız burada use a formula to format cells yazıyor. Geldik eşittir dedik. Bakın karşılaştırmamıza iki tane yapacağımız için ya da or'u kullanıyorum. Küçük büyük harf fark etmez. E, burası e, F dört ile şeylerini kaldırıyorum veya silerek. Büyükse bundan ama onun ne kadarından e, bir çarpı çekiyorum. Bir artı buradaki oran. Bu oranı değiştirebilirsiniz e, arkadaşlar. E, tamam. İkinci koşulum yine burası. Burası çarpı olacak. Atlamayalım. Formül şakaya gelmiyor. Evet. E, yine burası bu sefer kaldırdım e, şeylerini. Küçüktür buradan. Evet. Ama onun ne hemen kaldırdım şeylerini. Çarpı dedim. Bir eksi dedim. Arkadaşlar burası sıfır seksen beşi elde ettim. Evet. Kapatıyorum. Ee, evet. Yadanın parantezinde kapatıyorum. Öz ise renklendir. Yani e, sınır vermiş olduk. Bakınız devam edelim. on on değil mi? Renkli olmayacak. E, dokuz olmayacak. Çünkü sınırda kalıyor yüzde on gibi. on bir olmayacak. Ama sekiz buçuk veya sekiz verdiğimde değil mi? Veya on iki verdiğimde renklenecek.